Çekil de bir buyuralım.
Sizleri içeri almam için kesin emir aldım.
Kimden emir aldın ya?
Togay Bey'den.
Sen bağla bakayım şu Togay Bey'i bana.
Ama efendim.
Sen efendimi bırak bağla, benim kafamı tasını attırmayın.
Peki efendim.
Efendim?
Çabuk söyle şunları bizi içeri alsın çabuk.
Alo. Lan. Yavşak. Ben sana demedim mi? Eğer bana bir yanlış yaparsanız sizi kıçınızdan vururum.
Ben şu an çok önemli bir toplantıdayım. En kısa zamanda döneceğim ben size. Hoşça kal, bay bay.
Kaçıncı katta bu? Çek elini sen.
Gitti eteri geldi beteri efendim.
Fena bir şey. Kadının dibisi.
Eyvallah.
Foça'da komandoda yaptım askerliğimi.
Evet, ama aman dikkat.
Sonra böyle ruh sağlığım biraz hop hop gitti geldi. Kırmızı dur diyor.
Sarı kalkış için hazırlanmak.
Ben kalkış için hazırım. Bu evleri üst üste nasıl koyuyorlar böyle?
Üst üste koymuyorlar, yan yana koyuyorlar.
Bahçe var mı?
Yok, bunlar hep birbirine bitişik. Aha.
Bunun geri vitesi de <laughs>
<laughs> Evet, evet.
öne doğru.
Evet.
Ya.
Ay.
Sana bir espri yapayım mı? Çok, çok güzel gözüküyor. <laughs> Çok güzel.
Gülcemal Bey lütfen direksiyonu tutun.
<laughs>
Yalvarırım direksiyonu tutun. Gülcemal.
Ha.
Bak şuradaki sivri kule var ya, gördün mü?
Ha, ha.
Galata Kulesi orası.
Aa, maşallah.
Ya. Bak dört minareli cami var ya, gördün mü?
Ha, gördüm, çok güzel.
Ayasofya.
Şu şey ne? Denizin ortasındaki bu ev kime ait?
<laughs> Ev değil o. Kız Kulesi.
Aa.
Burası da Salacak. Tamam mı?
Aa.
Bak şimdi benim gitmem gerekiyor. Biraz işim var. Beni merak ettirme olur mu?
Sen git, ben de biraz dolaşırım böyle. Ondan sonra bir hamama girerim, bir kese attırırım.
İyi tamam, hadi dikkat et kendine.
Tamam, sen de.